Ramazan alışverişleri yapıldı mı? Nasıl hazırlıklar yapıldı mı?
Vallahi elimizden geldiği kadar hazırlık yapıyoruz. Ama maalesef ekonomi durumları biraz sıkıntılı. Yapacak bir şey yok.
Yani vatandaşın durumu biraz zor vaziyette.
Tabii zor vaziyette, tabii ki zor vaziyette. Her zaman öyle. Yani ben şöyle söyleyeyim. Nereye kadar gidecek çok merak ediyorum. Sıkıntı büyük. Büyüklerimiz maalesef her şeyi boş veriyorlar. Denetim yok, hiçbir şey yok. Bir alışverişe gidiyorsun, bir pazara gidiyorsun, 2000-3000'den aşağı çıkamıyorsun. O da tam teşekküllü alışveriş yapamıyorsun. Durum bu.
Hazırlıklar yapıldı mı? Alışverişler yapıldı mı?
Vallahi onlar hanımlar yapıyor.
Nasıl peki? Ülkenin ekonomik koşulları Ramazan ayını biraz zorlaştırıyor mu sizce?
Ya mutlaka ki tabii, yani alım gücü olduğu gibi düşen bir ülkede insanlar bazı şeylere ulaşamaz hale geldi. Sorunun zaten bu. Yani paranın değeri kalmadı, ürünün değeri kalmadı. Ne üretici kazanabiliyor, ne tüketici ulaşabiliyor. Böyle bir yapı oluştu ülkemizde maalesef. Ama onlar düzelmesi lazım. Bekliyoruz sabırla. Hayırlısı olur inşallah.
Teşekkürler. Sizler neler söylemek istersiniz?
Aynı şekilde düşünüyorum kızım. Yani şu anda yani mevcut, şimdi siyaset yapmış oluyoruz da mevcut hükümetin şu anda planlı bir şekilde götürdüğü şey insanları yoksulluğa doğru götürüyor. Yani Ramazan'da televizyonlarda işte bütün haberli kanallarında çok ciddi bir şekilde insanların artık bir takım şeylere ulaşamadığını, özellikle proteine ulaşamıyor insanlar ya.
Bir simit alınmıyor, alışveriş mi yapılacak? 500-600 kuru yemiş. Baklava almış başını gidiyor. Ete de yaklaşılmıyor. Haydi teşekkür ederim. Olandan var, olmayan da zaten yok.
Her şey ateş pahası kızım yani. Allah hayırlısını versin. Bilemiyorum.
Ama yine de bir heyecanımız var mı?
Bir heyecanımız yok ya. Eski Ramazanlar yok. Eski Ramazanlar yok. Yok. Neden bu? Geliyor geliyor maddiyata dayanıyor değil mi? Alım gücü çok azaldı. Emekliye para vermiyor. Öyle.
Hazırlıkları yapıldı mı, alışverişler yapıldı mı diye soruyoruz. Nasıl?
İyi diyelim, <laughs> yapılıyor.
Size de hayırlı Ramazanlar olsun.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Nasıl? Böyle marketlerde durumlar falan biraz böyle.
Bilindiği gibi her şey ateş pahası. Yani
Ama yine de Ramazan geliyor diye bir heyecanımız var.
mübareken tabii şeyi, bereketini çekmiyor, uğraşıyor.
Olsa alacak. Ama işte maaşlarımız yeterli değil yani. 20 bin lirayla biz ne alalım? Kira mı ödeyelim, çocuk mu okutalım? Yani elektriği mi yatıralım, suyu mu yatıralım, doğalgazımızı mı yatıralım, kıyafet mi alalım? Artanını yoksa geri mi verelim bilmiyorum. Yetkililere bu kadar.
Ramazan geliyor, güle güle geçsin canım. Ecik belediye bedava bir şeyler dağıtsa daha iyi olur. Fakire fukaraya.
Ne?
He, belediye dağıtsın böyle. Elinde olan var, elinde olmayan var.
Yapıyor Ramazan öncesi yardımlar belediyede.
Vallahi bilmiyorum, biz görmedik, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Sen emekli misin?
He, emekliyim.
Nasıl, yetmiyor mu emekli maaşı?
O 20 lirayla emekli ben maaşı nasıl yetireceğim ben? Öyle ya. Bu da var.
Peki ekonomik koşullar bu Ramazan'a biraz buruk girmemize neden oldu diyebilir miyiz?
Olmaz olur mu? Her şey pahalandı. Halbuki azıcık indirecekler. Allah'ın tam mübarek ayı. Bu kadar olacak. Ya etin yanına yaklaşılmıyor. Cepte desen yine öyle. Bu iş böyle. Ne yapsın fakir fukara? Söyle ki.
Memnunsunuz haliniz.
Yok, hiç de memnun değilim. 20 milyar neye yetiyor? Yetmiyor işte.
Amcacığım sen Ramazan hazırlıkları yapıldı mı?
Vallahi hiçbir şeyde haberim yok. Hiç de memnun değilim hiçbir şeyden.
Muhabbetinizi balla kesiyorum.
Vallahi iyi olmuyor hakikaten de.
<laughs> Ne konuşuyorsunuz? Sizin gündeminizde ne var?
Bizim gündemimizde hiçbir şey yok. Hayat nasıl güzel geçecek o gündemimize. Başka bir sıkıntı yok.
Emekli mutlu, memnun.
Her şeyden mutluyuz biz. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe mutluyuz.
Allah sağlık versin o zaman hepimize.
Cümlemize, cümlemize.
Peki Ramazan geliyor. Var mı bir heyecan?
Yok. Alışkınlık yani, İslamiyet yeni doğmadı. Her zaman Ramazan senede bir sefer geliyor güzelce. <laughs> Bundan başka sıkıntı olur mu? Olmaz. Bu da sıkıntı sayılmaz. Sağlığı olan için her şey güzel.
Ramazan hazırlıkları yapıldı mı diye soruyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Yapıldı.
Burası memnun değil. Ramazan hazırlıkları yapıldı mı diye soruyoruz.
Yapıldı. Yapıldı, yapıldı.
Ne yaptın?
Ne mi yaptık? Her şeyi yaptık.
Ne yaptın?
Ne ihtiyacısı aldık.
Daha Ramazan'a 3 gün var ya, nasıl ne yaptı?
Niye ne yapıyorsun?
Ama alışverişini
Hazırlığı
Babana defana alayım üstü olsun.
yapmış.
Ya bekar adam ne alışveriş yapacak?
Ne yapıyorsun? Ne fakir?
Nasıl vatandaşın durumu?
Fakir var mı?
Böyle biraz, biraz ekonomiden dolayı Ramazan'a buruk giriyor muyuz?
Vatandaşın durumu vahim. Verdiği zam cebe girmeden eriyor. Öyle. Cebimize koymadan bitiyor verdiği zam da bitiyor para da.
Öyle.
Hı?
Azıcık az harcayacaksın.
Nereye bitirdin?
Azıcık az harcayacaksın. İhtiyacına göre harcayacaksın.
Ay başına borçlu giriyor.
Rastgele harcarsan tabii. Allah'a şükür yeter. İyi kötü harcıyor.
Allah bereket versin.
Kendileri
Yeter yeter.
İhtiyacımız.
kepçeyle alıyor, millete çay kaşığıyla veriyor.
O olmasın emekli de olamazdık.
Niye bulamıyorsun be?
Vallahi olamazdım.
Bıraksana
Nerede çalıştın da oldum. Ben Bağkurluyum mesela. Öyle yok öyle. Köylüler hep onun sayesinde oldu.
Hep onun sayesinde oldular emekli.
Onun için mi koydun sağ sağ dışarı geldin?
Neye? Neye geldim şehirde? Kimi, neyle alacaktın yapıyı neyi? Alsana.
4 tane inek satınca bir ev alıyordu oğlum.
Yine al.
Neye geldin? 4 tane inek beslerler koyda bir evde alırlar.
Rahatlığıma geldim Allah Allah.
Şimdiye kadar çalıştıydı.
Rahatım Allah'a şükür.
Şimdiye kadar çalıştıydı. Şimdi de yatacak. İstirahat. Allah'ım yarabbim.
Var demiş. Her şeyim var Allah'a şükür.
Var var. Yok diye bir şey yok. Her şey var.
Yok diyen yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor. Kararınca harcarsan her şey var. Yok diye bir şey yok.
Şimdi bir yemeği 3 milyon. 3 milyona çalışıyor benim çocuklar. Günlük. Ne demek ya 3 milyar? Az para mı? Allah bereket versin.
Oğlum burada ne oturuyorsun? Git de çalışsana 3 milyona.
Neye?
Ya yeter şimdiye kadar çalıştığımız yeter.
Ramazan geliyor. Vatandaş alışverişini yapabildi mi sizce?
Bence yapabildi yani. Çünkü yani herkesin durumu iyi yani. <laughs> Yani şu andaki durum yani eskiye göre çok iyi yani. Durum, herkesin durumu iyi. Yani durum olmayan adam yok yani. Şöyle baktığın zaman giyimi, kuşamı, emeklilerin yani şöyle bakıyorum ben <clears throat> camiye de gidiyorum. Herkesin giyimi, kuşamı çok güzel. Çorabına kadar takip ettim ben. Büyük camilere gittim. Herkesin durumu çok güzel.
Gelmedi ki alışveriş yapalım.
Ama geliyor. 2-3 gün kaldı. Var mı bir heyecan?
Yok, illaki var da evde eksik yok yani Ramazan'la ilgili. Hangi TV?
Çorum Haber.
Öyle mi? Güzel.
Nasıl peki? Vatandaşlar biraz şikayet eden de var. Yani Ramazan'ı heyecanla karşılayan var ama biraz da böyle alım gücümüz düştüğü için diyorlar. Artık biraz buruk giriyoruz. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yani şu anda şuradan normal bir vatandaş çevirsen cebinde en az bir 2-3 bin lira var. Yani şu anda öyle çok düşük insan olduğunu zannetmiyorum. Herkesin sosyal şeyi de var, sigortası da var, yeşil kartı da var. Her şey var yani. Evde yaşlıysa evde sağlık geliyor, bakımlarını yapıyor, parasını veriyor. Yani ben emekliyim ama herhangi bir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Yani Ramazan hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tabii Türkiye'nin ekonomik şartları insanların sağlıklı bir hazırlık yapma olasılığı tanımıyor. Tabii her şeye nazaran Ramazan bizim için önemli bir ay. Kudretli ve bereketli bir ay. Olduğu için bütün saf ve temiz gönüllülüğümüzle Ramazan'a en güzel hazırlıklarımızı yapmış bulunmaktayız.
Yani 2-3 gün kalarak başlarız herhalde.
Hı hı. Nasıl peki? Marketlerde durumlar nasıl? Vatandaşın hali ne durumda?
Yani halini çok da iyi diyemem. Fiyatları da dün haberlerde söylediler de bir üç büyük zincir herhalde şey yapacaklarmış. Fiyatlarını sabit tutacaklarmış da. Tabii nasıl tutacaklar? Onu da muamma da bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah bu şeyden sancılı dönemden bir kurtuluruz inşallah. Hayırlısı diyorum ya.